Diyarbakır'da açan ters laleler göz kamaştırdı. Türkiye'de bahar yağmurları ile birlikte açan ve anavatanı Hakkari olan ters laleler, Diyarbakır'ın Hani ilçesinde doğaya renk kattı. Ters lale'lerin anavatanı, Hakkari'nin Şemdinli ilçesi ve Zagros Dağları olmakla birlikte Diyarbakır'ın Hani ilçesi Nerib Mahallesi'ndeki bin rakımlı Piraziz Dağı'nda Piraziz Türbesi'nin çevresinde de yetişiyor. Ters lalele, kan ağlayan gül anlamına geldiği bilinmektedir. Ters lalenin diğer lale türlerinden ayrılan özelliği, yaprak açan yüzünün yukarıya değil aşağıya bakıp, sürekli boynu bükük durması. Özellikle sabah çiğ damlaları veya yağmur üzerine düşende ağlayıp gözyaşı döken bir edasının da olduğu biliniyor. Koparma cezası 244.315 Türk Lirası. Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü tarafından koruma altında olan ters laleleri koparanlara veya söküp başka yere taşıyanlara 244.315 Türk Lirası para cezası uyguluyor.